Talihsiz, bahtsız bir adam Rıza Tevfik Bölükbaşı. Çok büyük bir şair, filozof, doktor, yedi yabancı dil biliyor, güreşçi.
Çok da velut bir yazar.
Bayağı da madalyaları falan var. <laughs> Bu kadar yönlü bir adam. Ancak Allah'ın takdiri, Sultan Vahideddin'in, son Osmanlı padişahının kız kardeşinin kızı onunla evlenmiş. Nazlı Sultan'la evlenmiş. Saraya damat gitmiş. Fakat gittikten sonra birkaç ay sonra bütün Osmanlı hanedanı Türkiye'den çıkarılmış. Çıkarılmakla da kalınmamış. Her birini dünyanın bir yerine sürmüşler. Yani bir araya gelmelerine de engel olunmuş. Ve bunların cenazelerinin bile Fatihlerin, Yavuzların torunları Türkiye'ye girmesi bin dokuz yüz ellilere kadar yasaktır. üç dört ay evli, ondan sonra karı koca ayrılıyorlar. Rıza Tevfik Ürdün'e, hanımı Roma'ya sürünüyor. Daha yirmi sene birbirini göremiyorlar. O yirmi senelik dönemde bunu yazmış. E, hastayım, yalnızım, seni yanımda sanıp da bahtiyar ölmek isterim. Mahmuru hülyayım camı lebinden, kanıp da bahtiyar ölmek isterim.